Hakiki secde-i Rahman'a başını koyan, Resulullah'ın peşinden giden, Allah'ı kalbinden daima çıkarmayan insan, ötekinin uyanıkken gördüğü rüyayı bile görür. Başkasının aynada göremeyeceğini tuğla parçasında görür. Ne zannettin Müslümanı sen? Onun için bu lakırdıları oğlum herkes anlayamaz. Karga bülbülün sesinden anlayamaz. Bir kafese kargayı bülbülü yan yana koysan bülbülün dili tutuluverir. O da kuş, ötekisi de kuş, bülbül de kuş, o da kuş. Ney çalarlar hani bilirsiniz. Neyden çok güzel sesler çıkar. Ama bu sesleri ney ne bilsin? Ney kuru bir kamış parçasıdır. Boş bir boru. Ama ses üfülemede hüner var. Üfülemede. Neye üfülemede hüner var. Ben neyi çalamam. Fakat hünerle üfleyene de hürmet ederim. Dikkat buyurun, çalgıcılıktan bahsetmiyorum. Boru gibi olmamalı insan, boru gibi. Zaten görünmede hüner yoktur. Görünmeyeni görmede hüner vardır. Kamış görülür. Aha. Çıkan ses gözükmez, duyulur. Kulak gözden aftaldır İslamiyet'te. Onun için İslamiyet'te göze kulağa sövmek büyük küfürdür oğlum. Kur'an-ı Kerim'de Es-Semi'ul Basir diyor. El-Basirus Semi demiyor. Kulağa aftal, kulağa evvel bahsediyor, sonra Semi'yi bahsediyor. Resuller için de, peygamberler için de gözleri ama olanlar vardı. Fakat sağır olanlar yoktu. Göz için ışığa ihtiyaç vardır. Fakat kulak için ihtiyaç yoktur. Göz bir taraftan görür, kulak her taraftan işitir. Dikkat edersin. Görmeyen konuşur, ama konuşur. Fakat sağır adam konuşamaz. Sesleri nereden öğrenir?
Onun için kulağınız açık olsun. Onun için 10 söyle, 20 dinle derler. Gevezelik de doğru değil. İşte Secde-i Rahman'a hakiki kapanıp Resulullah'ın peşinden mükemmel giderse insanda insan doğruluk caddesine girmiş olur. Doğruluk nedir? Dümdüz yok efendim. Doğruluk gönlün konuşmasıdır, gönlün. İnsanın gönlü konuştu mu doğru konuşur. Gönülden konuşan dünyanın neresinde konuşursa konuşsun hepsi aynıdır. Hiç fark yok. Gönlün konuşmasını anlamayanlar, anlayamayanlar doğruluk, fazilet nedir bilmeyenlerdir. Onlar hakkında ayet vardır. Biz onların kalplerini, gönüllerini kapadık. Ayet-i kerime. Cenab-ı Allah istedi mi, rap diye kapar, rap diye açar. Bugün dünyada nabızları, şu nabızları nabız atıyor ya, İslamiyet düşmanlığıyla atan birçok bedbahtlar vardır dünyada. Dünya yüzünde. Bu gibi mahlukların derecelerini kelimelerle belirtmek ve bu hallerine bir kıymet ölçüsü bulmak mümkün değildir. Bunlar dini dünyadan atmak isteyenlerdir. Bütün dünyada var. Dünyadan dine atmak istiyorlar. Niçin dünyayı dinden ayıramıyorlar? Din doğmalıktır oğlum, kimse atamaz onu. Sonra birisi çıkar efendim, dini siyasete alet etmek suçtur. Evet suçtur. Mebus seçeceksin, yok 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 efendim. Din başka, dünya işi başka. Din siyasete alet edilmez. Anlaşıldı mı? Hiç katiyen doğru değil. Efendim mebus seçilecek hocanın biri çıkar bilmem, bunlar doğru değil. Din başka, siyaset başka. Ama siyaseti dinsizliğe alet etmek nedir? O da başka bir şey. Onun için Secde-i Rahman'a kapanan, Allah'ın huzuruna giden kendi işiyle meşgul olur. Ötede beride partiymiş, zımbırtıymış, bunlarla meşgul olmaz işte. Ülül emir ne derse onu yapar.
İnanmayan adam da zaten bir devlet, hiçbir ululuk yoktur. Ölümden kurtulmak çaresizdir. O herif bomboş bir borudur. Boru. Boru ölmez oğlum. Vücudu bile işte kamışlar, çocuklar balık tutuyor. İçi ölür, dışı kalır kabuğu. Kimse senin için ölmeyecek aziz cemaat, hiçbirimiz için ölmeyecek. O halde ölümümüze hazırlanmamız lazım. Nasıl hazırlanalım? Kefen mi hazırlayalım? Yok ulan, öyle değil. Gafletle kılınan namaza karşılık bir yufka ekmeği bile elde edemezsin, bunu düşün. Gafletle kıldığın namaza karşı bir yufka ekmeği bile elde edemezsin. Ona yani karşılık olarak. Gelip geçici yüzlerce iş yapıyoruz. Hepsi de ancak namaz kılarken aklımıza geliyor deme söyle. Namazın böyle mecazi olduktan sonra ha kıl ha kılma. Zaten kılsan da kılmamış sayılırsın ya. Efendim şeytan aklıma girdi. Şeytan camide işi yok şeytanın. Şeytanın camide işi yok. İşte zahir hocaları söyler bunu. Şeytan aklıma girdi. Şeytan sen ulan. Onlara inanmayın. Şeytan camiye giremez. Bu kadar. Şeytan zaten Allah'tan uzak kalmışların sırrıdır oğlum.